Değerli izleyenlerim, bugünkü Rahman Ayetleri programımızda Bakara Suresi 259-260. Ayetleri ele alacağız. Burada iki ayet söz konusu. Bu ayetlerden bir tanesi 100 yıl uyutulan ve ölümünden sonra diriltilen birisinin kıssası. Diğeri de Hazreti İbrahim'in Ya Rabbi ölüleri nasıl diriltirsin diye dua etmesi, Allahu Teala'nın da nasıl dirilttiğini göstermesi. Her ikisinde de ortak olan özellik öldükten sonra dirilme meselesi. Bizler bir zamanlar şu dünyada değildik, hayatımız yoktu, varlığımız yoktu. Ama Yunus Emre'nin ete kemiğe büründüm, Yunus diye göründüm dediği gibi biz de ete kemiğe büründük ve belli birer şahıs olarak göründük. Zamanı geldiğinde bu dünyadan gideceğiz. Ve kabir adeta bir tünel gibi. Nasıl ki tünele arabalar giriyor, giren kayboluyor. Ama tünele giriş varsa başka yerden çıkış da vardır. Kabir de bir tünel gibi. İnsanlar kabir tüneline bırakılıyor ama biz gerisini göremiyoruz. Çıkışı nerede, hayat nerede, nasıl devam ediyor göremiyoruz. Kur'an-ı Kerim'in en büyük özelliklerinden bir tanesi gayb aleminin sırlarını bize anlatmasıdır. Yani öldükten sonraki hayat bir gayiptir. Kur'an-ı Kerim onu da bize anlatıyor. Kabir alemini bize anlatıyor ve kıyameti anlatıyor. Kıyametten sonraki cennet ve cehennemi bize anlatıyor. Ve böyle olunca bizler her ne kadar şu anda dünyada yaşayan birer fani durumunda isek de Kur'an-ı Kerim ayetlerini okuyunca önümüzde ebedi bir hayat olduğunu, daimi bir hayat söz konusu olduğunu öğreniyoruz. İşte yoktan yaratıldığımızı az çok biliyoruz. Bir zamanlar bu dünyada değildik ama insanların çoğu yeniden dirilme konusunda bir takım tereddütler yaşarlar. Kur'an-ı Kerim bu noktada insanların tereddüdüne yer verir ve bunları aynı zamanda cevaplandırır. İlgili ayetlere gelince اَوْ كَالَّذ۪ي مَرَّ عَلَى قَرْيَةٍ veya şu kimse gibi ki merra ala garye bir beldeye uğramıştı. Ve hiye haviyetun ala uruşiha, o beldenin binaları çökmüş, yıkılmış, harabe bir haldeydi. Gale dedi ki enne yuhyi hâzihillahu ba'de mevtiha. Yani Allah bunu ölümünden sonra nasıl diriltir? Demek ki harap olmuş bir belde. Birisi oraya uğruyor ve bunlar nasıl dirilir merak ediyor. فَاَمَاتَهُ اللّٰهُ مِيَةَ عَامٍ. Allah onu 100 yıl öldürdü.
Sümme ba'ase, sonra da diriltti. Gâle kem lebiste, ve ona dedi ki, ya doğrudan veya melekler aracılığıyla ona dedi ki, kem lebiste, ne kadar kaldın? Gâle lebistu yevmen ev ba'de yevm. O da dedi ki, bir gün veya bir günün bir kısmı kadar kaldım. Demek ki 100 yıl uyumuş ama yani uyku ölümün küçük bir kardeşi durumunda 100 yıl ölü olarak kalıyor. Ve uyandırıldığında, yeniden diriltildiğinde sanki bir gün geçmiş gibi, hatta tam bir gün de değil, bir günün bir kısmı geçmiş gibi öyle hissediyor. Gâle bel lebiste miyete amin, ve ona dedi ki Cenab-ı Hak veya görevli melek, sen 100 yıl kaldın. 100 yıl bu şekilde kaldın. Fenzur ila taamik ve şerabik, yiyeceğine bak ve içeceğine bak. Lem yetesenne, bunlar hiç bozulmamış. Yani hiçbir değişiklik olmadan yiyeceğin, içeceğin duruyor. Demek ki yanına azık olarak bir şeyler de almış ve içmek için yanına su da almış. 100 yıl boyunca bunlar bozulmadan kalmış. Venzur ila himarik, ve merkebine bak. Merkebinin kemikleri, sadece geriye kemikleri kalmış, öyle tasvir ediliyor tefsirlerde. Ve linec'aleke ayeten linnâsi, ve biz seni insanlara bir ayet kılacağız, bir mucize kılacağız. Venzur ilel izam, ve kemiklere bak. Keyfe nünşizuha, biz onları nasıl üst üste yığıyoruz, birleştiriyoruz. Sümme neksuha lahme, sonra da nasıl onlara et giydiriyoruz. Felemmâ tebeyyene lehu, o kimseye bu tebeyyün ettiğinde, bunları anladığında, gale, dedi ki, e'lemu ennallâhe alâ külli şeyin kadir. Dedi ki artık ben biliyorum ki Allah her şeye kadirdir. Değerli izleyenlerim, tabii biz şu anda 100 yıl uyuyan, ardından uyandırılan bir kimseyi görmedik. Bu zamanda öylesi olayla karşı karşıya değiliz. Ama her gün işte yattığımızda uyuyoruz. Günde 6-7 saatimiz uykuda geçiyor. Ömrün yaklaşık 3'te 1'i uykuda geçiyor. Ve bir kimse çok uzun süre uyutulsa belki de kendine belki bir gün veya bir gün gibi, bir günün bir kısmı gibi gelecektir. Burada böyle bir durum ayet-i kerimede nazara veriliyor. İşte birisi var, bir beldeye uğruyor, bakıyor ki harabe hale gelmiş, binaları çökmüş vaziyette. Kendi kendine Allah bunu nasıl diriltir? Yani dirilteceğini inkar etmiyor da acaba nasıl diriltir onu merak ediyor. Ve kendisine bunun gösterilmesi için, bize de gösterilmesi için, bize de bir ayet olması için taraf ilahiden 100 yıl bu kimse uyutuluyor. 100 yıl bir devirdir, bir devir geçiyor ve 100 yıl sonra uykudan uyanır gibi uyanıyor.
Ve uyandığında kendisine soruluyor, ne kadar kaldın? O da diyor ki bir gün veya günün bir kısmı kadar. Ama 100 yıl kalmış. Ve işte yiyeceğine içeceğine bak, bunlar bozulmamış. Ama merkebine bak, merkebinin geride sadece kemikleri kalmış. O kimsenin gözünün önünde merkebi tekrar diriltiliyor. Ve kemikler üst üste bindiriliyor, üzerine et yerleştiriliyor ve onun gözünün önünde öldükten sonra dirilmenin misali gösteriliyor. Ve o kimse bunu anladığında artık ben biliyorum ki diyor, Allah her şeye kadirdir. Günümüzde ağır çekimle işte bazı şeyler çekiliyor, ardından birden gösteriliyor. Dolayısıyla uzun zamana yayılan bir şeyi hızlı çekimle bir anda görmek mümkün. Biz şu anda ana rahminde teşekkül eden bebeklerin 9 ay 10 gündeki o merhalelerini 9 dakikada izleyebiliriz. Hızlandırılmış bir çekimle izleyebiliriz ve orada bunu görebiliriz. O bebeğin zerreleri daha evvelinde tabiatta dağınık bir vaziyetteydiler. Ve dünyanın değişik yerlerine dağılmış vaziyetteydi. Ama anne babasının yediği gıdalar vasıtasıyla onlar ana rahminde cenin olarak bir araya geldi ve bu gittikçe büyütülerek işte kemikleri yaratıldı, kemiklerin üzerine et giydirildi ve böylece o kimse ölüm halinden adeta diriltilmiş oldu. Yani bu her birimizin macerası. Bir zamanlar ölüydik ve küntüm emmâten, başka bir ayette anlatılıyor. Keyfe tekfurune billahi ve küntüm emmâten. Allah'ı nasıl inkar edersiniz ki? Bir zamanlar sizler ölü idiniz. Fe ahyakum, Allah size hayat verdi. Sümme yumitukum, sonra sizi öldürür. Sümme yuhyikum, sonra tekrar hayat verir. Sümme ileyhi turcaun, ve sonra ona döndürülürsünüz. Bu hepimizin macerası. Evvelinde ölü zerreler halindeydik. Allah bizi ana rahminde diriltti, bize hayat verdi. Şu anda hayatımız devam ediyor. Gün gelecek, ölümü tadacağız ve başka bir alemde hayatımız yine devam edecek. Burada bu beldenin hangi belde olduğu, bu şahsın hangi şahıs olduğu doğrudan anlatılmamış. Bununla alakalı bazı rivayetler var. Bunun Hazreti Üzeyir olduğu bazı rivayetlerde geçer. Başka türlü diyenler de olmuştur. Ama Kur'an-ı Kerim'de doğrudan ifade edilmediğine göre illa şudur diye bizim bunu belirtmemiz de gerekmez. Veya bu belde işte Kudüs'tür veya başka bir beldedir şeklinde rivayetler var. O da yine o kadar önemli değil. Esas olan kıssadan hisse alabilmek, şahıs veya beldeden ziyade burada anlatılan manayı kavrayabilmek.
Allahu Teala ardından başka bir misali bize veriyor. Hz. İbrahim'in öldükten sonra dirilmenin nasıl olduğunu görmek istemesi. Ve izgâle İbrahimu, İbrahim şöyle demişti. Rabbi erini keyfe tuhyil mevte. Ya Rabbi, ölüleri nasıl diriltirsin bana göster. Tabi hatıra gelebilir. İbrahim Aleyhisselam büyük bir peygamber. Bir peygamber de öldükten sonra dirilme konusunda acaba bir tereddüt mü yaşıyor? Aslında soruya baktığımızda bir tereddüt değil. Zaten iman etmiş ama bunu doğrudan görmek istiyor. Leysel haber kel ayan denilmiş. Yani bir şeyi haber olarak bilmek, onu gözle görmek gibi değildir. Dolayısıyla İbrahim Aleyhisselam öldükten sonra dirilmeye elbette inanıyor. En kuvvetli bir şekilde inanıyor ama bunu gözüyle de görmek istiyor. Gale evelem tu'min. Cenab-ı Hak dedi ki iman etmedin mi? Allahu Teala elbette Hazreti İbrahim'in iman ettiğini biliyor. Ama iman etmedin mi deyişi en azından zihinlerde meydana gelebilecek soruya bir cevap olması için. İnsanların Hazreti İbrahim'e suizanda bulunmamaları için. Gale bele, evet ya Rabbi ben iman ettim. Velakin liyetmainne kalbi, lakin kalbimin mutmain olması için böyle bir şey istiyorum. Demek ki itminana erebilmek, tamamen böyle bu noktada tam bir kanaata ulaşabilmek, o çok önemli bir nokta. Nefsin mertebelerinden birisi de nefsi mutmainne mertebesidir. Nefsin itminan hali. Dolayısıyla diyelim ki en sıradan bir ehli iman da öldükten sonra dirilmeye iman etmiştir. Ama bir kimse bir takım delillerle öldükten sonra dirilmenin delillerini öğrendikçe gittikçe itminana doğru ilerler. İşte İbrahim Aleyhisselam da kalbinin daha mutmain olması için doğrudan doğruya görmeyi talep etti. Gale fehuz erbâten minet tayr. Cenab-ı Hak bildirdi ki kuşlardan 4 tane al. Fesurhunne ileyk. Onları kendine alıştır. Onları kendine meylettir. Sümmec'al ala külli cebelin minhunne cüz'e. Sonra onlardan her bir cüzü parçayı dağın üzerine, bir dağın üzerine koy. Sümmed'uhunne, sonra onları çağır. Ye'tineke sa'ye, koşarak uçarak sana geleceklerdir. Ve alem, bil ki ennallâhe azizun hakim, bil ki Allah azizdir, hakimdir.
Değerli izleyenlerim, burada dört tane kuş, işte dört tane kuşu al. Bunların her birini kendine alıştır. Ardından da bunları uzak dağlara koy ve ardından bunları çağır. Çağırdığın zaman hepsinin sana koşarak geldiğini, uçarak geldiğini göreceksin. Burada iki türlü anlatım var. Ben iki şekliyle de anlatmaya çalışayım. Bunlardan birincisi fesurhunne ileyk kelimesine şöyle mana veriliyor. Onları parça parça yap. Yani onları lime lime doğra. O kuşları parça parça yap ve onların parçalarını daha sonra dağlara serp, dağlara dağıt. Ardından da ortada bir yerde dur, onları çağır. Çağırdığın zaman hepsi dirilmiş vaziyette, tekrar eski hücreleriyle birleşmiş vaziyette koşarak sana geldiklerini göreceksin. Bu meşhur olan manadır. Genelde tefsirlerde bu şekilde anlatılmıştır. Ancak fesurhunne ileyk, onları kendine meylettir. Onları kendine alıştır. Ve burada şöyle bir mana kendini gösteriyor. Yani nasıl ki sen kendine alıştırmış olduğun kuşları çağırdığında onlar sana gelirse, emrine itaat ederlerse, bütün zerreler, bütün varlıklar Allahu Teala'nın emrinde emirber nefer durumundadır. Nasıl ki bir asker komutanın emriyle yat dediğinde yatar, kalk dediğinde kalkar, silah omza dediğinde silahın omzunu alır. Sipere gir emri geldiğinde sipere girer, hücum emri verildiğinde hücum eder. Tamamen emre göre hareket eder. وَلِلَّهِ جُنُودُ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ. Göklerin ve yerin orduları, askerleri Allah'ındır. Dolayısıyla elbette Allahu Teala'nın emri bütün zerrelerde nafizdir. Tamamen hükmetmektedir. Böyle olunca nasıl ki sen alıştırmış olduğun dört tane kuşu çağırdığında bunlar koşarak sana gelirlerse, onun gibi bütün zerreler, bütün küreler Allah'ın emrinde emirber birer nefer durumundadır. Dolayısıyla Allah onlara toplanın emrini verdiğinde hepsi toplanacaklardır. Hepsi tekrar bir araya geleceklerdir. Demek ki bu şekilde akli bir delille burada karşı karşıyayız. Ayet-i kerimeyi bu manada da değerlendirmek mümkün. Birincisini reddetmiyoruz. Allah o şekilde de gösterebilir. Sen bunları parça parça yap, parçalarını dağların üzerine koy, çağırdığında birleşip geleceklerdir. Amenna ve saddakna, Allah dilediğinde böyle olur. Ama öte yandan Bunları kendine alıştır. Alıştırdığında, bunları çağırdığında bunlar sana koşarak geleceklerdir. Bu da yine akli bir delil olarak ifade edilmiş olur. Kur'an-ı Kerim öldükten sonra dirilmenin son derece kolay olduğunu bize ifade ediyor. İnkânet illa sayhatan vahide, tek bir sayha ile kıyametin meydana geleceğini, bütün insanların kabirlerinden çıkıp diriltileceğini bize anlatıyor. Ve Allahu Teala'nın sonsuz bir kudreti var. Bütün her şey onun emri kün feyekünü ile meydana geliyor. Ol emriyle meydana geliyor. Ve emrinin dışında bir şeyin meydana gelmesi söz konusu değil. Böyle olunca yoktan yaratan tekrar diriltir. Bu konuda şöyle bir temsil verilir. Onu da sizlerle paylaşmak isterim. Mesela bir komutan askerlerini ülkenin değişik yerlerinden toplamış, onlara eğitim yaptırmış. Artık her birisi bölüğünü, taburunu biliyor, alayını biliyor. Ve ardından bunlara eğitim yaptırıyor. Ve ardından da diyelim istirahat borusu çaldırıyor. İstirahat borusu çaldırdığında bunların her birisi ağaçların altlarına birer yerlere giderler. Ama toplam borusu çaldığında hepsi tekrar hangi takım, hangi bölükteyse, hangi kısımdaysa oraya gelir ve bir anda bunlar toplanırlar. Allahu Teala vücudumuzun zerrelerini alemin her tarafından toplamış. Ve şu anda yediğimiz gıdaları düşünecek olursak, diyelim yemiş olduğumuz balık belki Tuna Nehri'nden geliyor veya okyanustan geliyor. Diyelim içmiş olduğumuz bir takım meyve suları, bunlar ta ekvatordan geliyor. Tropikal iklimlerden geliyor. Yemiş olduğumuz muz dünyanın ta öbür ucundan geliyor. Yemiş olduğumuz Hindistan cevizi diyelim Hindistan'dan geliyor. Böylece dünyanın her tarafından bize bir şeyler geliyor. Ve yemiş olduğumuz bu şeyler vücudumuzun birer parçası oluyorlar. Ve böylece dünyanın her tarafından anasır-ı erbaadan, dört unsurdan, havadan, sudan, ışıktan ve topraktan, bütün bunlardan bize bir şeyler geliyor. Dört unsur bizim emrimizde, emrimize amade bir şekilde geliyor. Ve biz bunların neticesinde şu andaki vücuda sahip oluyoruz. Allahu Teala bunları vücudumuzda birleştirmiş. Ama ölümle bunlar dağılacak. Ölümle istirahat borusu çalmış olacak. Ama kıyamet koptuktan sonra tekrar bir toplam borusu çaldığında bunların her birisi tekrar vücudumuzu meydana getirecek ve hiç kimse kimseye karıştırılmadan, biri diğerinin yerine geçmeden herkes bulunmuş olduğu Ceset de tekrar hayatına devam edecek. Ve böylece öldükten sonra dirilme gerçekleşmiş olacak. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyuruyor. İlk yaratılışı gören bir kimsenin öldükten sonra dirilmeyi inkar etmesine hayret ederim. Gerçekten geceden sonra nasıl gündüz geliyorsa şu dünya hayatından sonra da ahiret hayatı gelecek. Dünü getiren bugünü getirdiği gibi dünyayı yaratan ahireti de yaratmaya kadirdir. Amenna ve saddakna diyoruz. Cenab-ı Hak imanlı bir hayatı ve imanlı bir dirilişi hepimize nasip etsin. Bir başka programımızda tekrar beraber olmak ümidiyle hayırlı günler diliyorum.